Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yeni kombileri e, tanıtmaya devam ediyorum. Bugün iş yerimizden bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Kombi alacaklara en azından az bir şey de olsa yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Biz e, her marka kombiyi satıyoruz. Hiçbir ürünün bayisi değiliz. Yani hangi kombiyi satarsak satalım üç beş kuruş Allah bereket versin para kazanıyoruz. Ama e, isteriz ki müşteriler de istediği kombiyi alsın, e, memnun kalsın, sıkıntısız cihaz alsın, az yaksın. Onun için size e, markalar arasında hangi kombileri tavsiye edeceğimi söyleyeceğim birazdan. Arkadaşlar mesela teşhirimizde e, Termex modeli var, Rigel modeli, Sirius modeli, Bosch var, Buderus var, e, işte Demir Döküm var, E C var. Arkadaşlar yani birkaç tane böyle güzel e, kombiler var tavsiye edeceğim. Mesela Bosch'ta arkadaşlar Bosch iki bin üç yüz i modeli var en çok tutulan. Onun bir altı iki bin iki yüz i var. Arasındaki fark ne derseniz hani iki yüz T L mi üç yüz T L gibi bir rakam oynuyor. Bosch iki bin üç yüz ile iki yüz arasındaki sıcak su farkı var. Yani sıcak su farkı biri dakikada on bir litre su veriyorsa iki bin iki yüz olan, iki bin üç yüz olan da dakikada on dört litre veriyor. Arasındaki tek fark odur. Yani Bosch iki bin iki yüz mü alsam veya iki bin üç yüz mü alsam diye e, kararda arasında kaldıysanız, yani sıcak su ne gibi fark olur? Mesela biri mutfakta bulaşık yıkanırken bir e, duşa girerseniz sıcak suda kesilme olmaz. Yani e, ya da ebeveyn banyolu iki banyoda aynı kişi banyoya girerse veya dubleks evinizde sıcak su e, çok ihtiyacı kullanılan yerde iki bin üç yüzü tavsiye ederim. Yoksa e, üç artı bir bir dairede normal bir banyolu mutfaklı yerde iki bin iki yüz fazlasıyla yeter. Eski bir modelimiz var. Bosch e, Kondens iki bin beş yüz. O iki bin üç yüzden aynı. Hemen hemen her şeyi aynı arkadaşlar. Ama e, eski bir model. Yani beş altı senelik, yedi seneye yakındır. İlk çıkan model ama iki bin üç yüzden aynı. Onu da alabilirsiniz. Sıkıntısız bir kombi. Arkadaşlar Buderus'ta var. Ee, Buderus'un mesela en iyi kombisi Buderus G B sıfır yüz yetmiş iki modeli. Ama parası da ona göre iyi. Şu an on bin lira, on iki bin lira civarı. Ondan sonra Buderus'un arkadaşlar G B sıfır altmış iki modeli var.
G B yirmi ikisi var. Buderus G B yirmi iki. Yani bunda da aynı sıcak su olarak e, altmış iki daha üstün. altmış ikinin de bir eski modeli vardı arkadaşlar. Onu yenilediler. Bilginiz olsun. Eski altmış iki yeşil ışıktır. Yeni yenilenmiş hali, yani düğüm bir tuş da değişti. Yenisi beyaz ışıklıdır. G B yirmi iki de e, bu da güzel arkadaşlar. Bu da Bosch iki bin iki yüzden aynı kapasitede. Her şey birebir aynıdır. Demir döküm seçebilirsiniz. Demir dökümde de Nitromix modeli. Hani demir döküm alacaksanız en iyisi diyorsanız Nitromix. Ee, işte Bosch'ta en iyisini almak istiyorsanız Bosch iki bin üç yüz i. Buderus'ta alacaksanız e, Buderus G B sıfır altmış iki modeli. Hani Buderus'un üstü var ama biraz pahalı olduğu için altmış iki diyorum. E C alacaksanız arkadaşlar E C'nin Protex Premix'i bu cihaz. Bunu alacaksınız. Yani bunlar üst segmentler. İşte onun altı var. Kolara Premix var. Stius Premix var. İşte Atromix modeli var demir dökümün. Onlar da kötü mü? Kötü değil. Arkadaşlar. Yani dediğim gibi bizde her marka kombi var. Hangi e, markayı almak istediğinizde bizi arayıp e, telefonda fiyat da alabilirsiniz. Ücretsiz keşifimiz var arkadaşlar. Ankara'da kombi taktırmak isteyen proje işlemleri, tesisat işleri e, kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ankara'da e, Ulus'ta yerimiz var. Hüseyin Gazi'de yerimiz var. Bir de Akdere'de, Mamak'ta yerimiz vardır. Yerimiz önemli değil. Bizim için müşteri memnuniyeti önemlidir arkadaşlar. E, YouTube videomun altlarında telefon numaram vardır veya teknik bilgi olarak arayıp sorabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Telefonda da bilgi verebilirim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygılar, sevgiler diyorum. Güzel bir günün başlangıcıyla hayırlı günler diliyorum. Bu arada ankastre ocaklarımız da var. Bununla fazla ben ilgilenmiyorum. Sadece kombi olduğu için. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.